Merhaba sevgili takipçilerim, Dönüşüm Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar, sizler de kanalıma hoş geldiniz. Eğer abone değilseniz sağ alt köşeden kanalıma ücretsiz olarak abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Gelelim bugünkü konumuza. Bugün sizlere amigurumi hakkında teknik bilgiler vereceğim. Nasıl öreriz o konuda yavaş yavaş açıklayıcı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle ip seçiminden başlamak istiyorum. Elimde gördüğünüz gibi farklı markalarda ip var. Ben Nako Pırlanta ile amigurumi örmeye başladım. Çok rahat örersiniz. Tüylenmeyen bir ip. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Daha sonra Lanosa Alara'larım var. Yumuşacık bir yapıya sahipler. Örümü çok kolay. Yani siz örerken o akıp gidiyor. Sadece Nako Pırlanta'da biraz tığınız, yani yaz dönemlerinde eliniz terlediği zaman gıcır gıcır ses çıkarıyor. Ve Peria. Peria da çok yumuşak bir ip. Çok uygundu. Şu anda ne kadar bilmiyorum. Bu ipleri sizlere tavsiye ediyorum. Tabii ki sadece bunlar değil. Benim elimdekiler bunlar. Koton ipler var çok uyguna. Onlarla da örebilirsiniz. Alize'nin ipleri var. Onlarla da örebilirsiniz. Sorabilirsiniz bana Instagram'dan mesaj yoluyla hangi ipleri kullanmanız gerektiklerini size daha açıklayıcı bilgi veririm. Hemen tığlara geçiyorum. Eğer sürekli amigurumi örecekseniz size kesinlikle Tulip marka tığları tavsiye ediyorum. Çünkü gagaların ucu çok sivri değil. Böyle örerken çok rahat örülüyor. Benim elimde 3 tane numaram var. 2,20, 2,5 ve 3 milim. 3 milimi Denim marka bir ipim vardı galiba. Alize'nin olması gerekiyor. Onu da kullanmıştım böyle büyük ayıcıklar için falan. Ve 2,5'u da ben ilk başlayacaksınız eğer 2,5 milim kullanın. 2,5'u tavsiye ederim Nako Pırlanta ve Lanosalar için. Ama 2,20 ile Peria'yı örebilirsiniz. Çünkü Peria'nın yapısı diğerlerine göre biraz daha ince. Şimdi ben 2,5 milimle başlayacağım. Lanosa Alara'mla. Evet, amigurumi'de ilk bilmemiz gereken şey sihirli halka. Sihirli halka yapmayı kesinlikle bilmeliyiz. Şimdi tığ, hani normalde parmağımıza bu kadar doluyoruz ya, o şekilde değil. Açıyorum. Şöyle parmağıma doladım. Bu 3 parmak ama biz ortadan 2 yüzük parmağımız ve orta parmağımızın ön kısmından ipimi bir tur bu şekilde çeviriyorum. Ve bir tur daha çevirdikten sonra bakın 2 tane. Bu ikilinin arasından tığımı soktum. 2,5 2,20'yi tercih almışım elime. Kusura bakmayın.
2,5'u almak istiyorum daha iyi anlatabilmek için. Aradan soktuktan sonra bu en başta parmağımızdan geleni şu şekilde alttan geçirip bir zincir atıyorum. Şimdi yapmam gereken modelde yazar 6 tane sihirli halka. Hemen yani 6 tane sık iğne, kusura bakmayın. Sihirli halka içerisinde 6 tane sık iğne der. Bunu biz saymıyoruz. Hemen taktım. Birinci sık iğnem, ikinci sık iğnem, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane sık iğneyi yaptıktan sonra sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nasıl sayıyoruz arkadaşlar? Üzerinde kalpçikler var. Hepsi birer tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve burayı dikkatli bir şekilde takip edelim. Bu ipimi yavaşça çekiyorum. Bakın arkadaşlar, şu kısma bakarsanız çok daha iyi olur sizler için. Yavaşça çekiyorum. Bakın bu ipim içeriye doğru gidiyor ya. Onun arka taraftan değil de ön taraftan çekiyorum. Bakın diğer ip gidiyor. Sıkıca çektim. Ve bunu buradan tutup şu şekilde çekiyorum. Bakın sihirli halkamı bu şekilde sizlere göstermiş oldum. Ve sihirli halkamı bu şekilde kapattıktan sonra birinci sık iğneme gidip batacağım. Ama öncelikle kapatma işlemi uygulamıyoruz amigurumi'de. Sürekli dönerek örüyoruz. Onun için bu araya belirtecimi koyuyorum. Ben ip tercih ediyorum. Diğer türlü çatal iğne tarzında olan şeyler sürekli tak çıkart, ben uğraşmak istemiyorum. Size de kolay yönünü anlatıyorum. Baştakini biraz sıkı ördüğümüz ve çektiğimiz için batmakta zorluk çekiyor. Tarifte der ki bütün kısımlara çift bat. Biz de şu şekilde batıyoruz. Bir tane battım. Aynı yerin içerisinde bir tane daha. Arttırma oluyor arkadaşlar bu. Buna arttırma tekniği diyoruz. Bir sonrakine gidiyorum. Aynı yere bir sık iğne yaptım. Bir tane daha, ikişer tane. Arttırma dediği zaman her bir deliğimizin içerisine ikişer tane batıyoruz. Bu şekilde bakın buraya da batıyorum. Ve sayım 6, 12 olacak. Yavaş yavaş anlatıyorum. Zaten bu amigurumi teknik bilgileri olduğu için bilmeyen arkadaşların izleyeceğini sanmıyorum.
Onun için yavaş yavaş ve detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bakın arkadaşlar, ilk battığımız yere geldik. Şu kısmın içinde olduğu için ip, hemen bunu buradan bu tarafa doğru aktarıyorum. Ve 6 yaptık, 12 yaptık. 3. sıramıza geçiyoruz. Burada da tarifte der ki bir ör, bir artır. Bu ne demek oluyor? Birinci deliğimizin içine bir tek yaptık. Arttırmıyorum. İkincide arttırma var. Bir tek bir çift dediği bu oluyor. Benim elim biraz sık olduğu için arkadaşlar kusura bakmayın. Biraz hem kameraya bakıp hem de örmekte bu sefer biraz zorlandım. Şöyle, evet. Bunda da arttırma yapıyoruz. Bir tek, şimdi de tek. Bir çift. Bu şekilde ilerliyor. Örmesi gerçekten çok kolay. Hiçbir zorluğu yok. Amigurumi fiyatları da az değil şu anda, en az 100 lira. Ama gerçekten değer mi? Değer. El emeği var onda. Ve çok fazla el emeği var. Bu da bir pasta gibi arkadaşlar. Mesela düşünün. Burada bir tek bir çift batıyoruz ya. Yanlışlıkla iki tek yaparsanız veya iki çift yan yana yaparsanız yamuk olur. Pastada kabartma tozunu unuttuğunuz gibi düşünün. Yani sayılarına dikkat etmeliyiz. Her sayı sonrasında sıra sonunda tek tek sayın arkadaşlar. Tarifiniz de zaten verir o 3. sırada kaç tane sayınız olması gerektiğini. Bakın şöyle göstereyim. Bakın mesela ben burada anlatırken çift yapmam gerekirken daldım, tek yaptım. Hemen onu çift yapıyorum. Tek. Ben eminim sayılarımı net yaptım demeyin. Belli bir seviyeye gelesiye kadar her sırada sayın sayılarınızı arkadaşlar. Benden terimler tablosunu isterseniz Instagram'dan bana ulaşırsanız ben size terimlerin tablosunu da anlamlarını da yollarım. Açıklama kısmına Instagram hesabımda bırakıyor olacağım. Şimdi bir tek bir çiftti ya. İki tek bir çift ne demek oluyor? Yani yan yana iki tane tek yapıyoruz. 1, 2, bir çift oluyor. Şimdi bu sırayı da böyle yaptıktan sonra eksiltmeleri göstereceğim size. Nasıl eksiltme yaparız? 1, 2. Genelde de şöyle olur arkadaşlar. Çiftler hep çiftlerin içine denk gelir. Bakın çift yaptım. Altta da çift varmış.
Oradan da zaten yanlış yaptığınızı anlayabilirsiniz. Bazen istisnai oluyor bazı tariflerde. Yani düşünün, elinizde bir pasta tarifi var ve ona bakarak uyguluyorsunuz. Şimdi ben şöyle sıra sonuna kadar tamamlayayım. Sıra sonuna geldim. Sıra sonunda da genelde çiftle biter. Tekle başlarsak çiftle biter. Çiftle başlarsak tekle biter. Buna da dikkat edebilirsiniz. Hani yanlış yaptığınızı buradan da anlayabilirsiniz. Şimdi tarifte der ki size 2 ör, 1 azalt. Ne yapıyoruz? Hemen 2 tane örüyorum. 1, 2 ör. Şimdi bazıları farklı eksiltme yapıyorlar. Ben şu şekilde yapıyorum. Burada 2 tane teli var ya bu sıradaki şeyimin, sık iğnemin. Önden bize bakan taraftaki teline batıyorum. Hemen yan tarafa doğru da batıp aradan ikisinin arasından getirip bu şekilde. Bu şekilde yaptığımız zaman eksiltmeleri belli olmuyor. Diğer türlü olanı da göstereceğim. 1, 2. Bazıları da şöyle yapıyorlar. Bir tane buraya batıyorlar, alıyorlar. Yandakine gidiyorlar, batıyorlar. Bu da aynı ama benim için diğeri daha doğru geliyor. Daha düzgün oluyor. Diğerini tekrar sizlere göstereceğim. 1, 2. Bakın. Battım. Öndeki teline. Diğerinin de öndeki teline battım. Yani bir tane burada eksiltmiş oldum. 2 ilmeği bir ilmeğe düşürmüş oldum. Çok kolay arkadaşlar amigurumi örmesi. Dediğim gibi sadece dikkat gerektiriyor. Ve elinizin ayarının düzgün olmasında. Kullandığınız iplere de dikkat edin arkadaşlar. Bazıları patik ipiyle örüyorlar ve uçuk fiyatlara satmaya kalkıyorlar. Ya da düşük fiyatlara satıp düzgün olduğunu düşünüyorlar ama patik ipini asla tavsiye etmiyorum. Neden derseniz amigurumi'yi genelde aileler çocukları için alıyorlar, bebekler için alıyorlar. Patik ipleri tüyleniyor. Yani bir bebeğin ağzına aldığı zaman asla ben ürünümden çocuğa zarar gelsin istemem. Bunu kendi çocuğunuzu yerine koyarak yaparsanız, örerseniz sizler için daha çok iyi olur. Hemen eksiltme göstereceğim. Şöyle sıra sonuna kadar eksiltelim. Ve boncuk elyaf tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bakın. Eksiltmeyi de tamamladık arkadaşlar. Tarifte der ki blo, B L O, blo olarak örün der. Bu da demek oluyor ki öndeki ilmeklerin adı flo, arkadakiler blo. <laughs> O şekilde. Şöyle arkadaki ilmeğe taktım. Buradan aldım. Sıra sonuna kadar böyle örmemizi ister. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen göstereceğim şöyle. Hızlıca birkaç tane ördükten sonra.
Hızlıca örmeye kalktığı zaman insan böyle biraz aksiliklerle karşılaşabiliyor. Kusura bakmayın. Beni anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Burada sizin için birazcık anlatmak istiyorum. Ben biliyorsam siz de neden bilmeyesiniz? Ben yapabiliyorsam sizler de yapabilirsiniz tabii ki. Yeter ki örmek içinizden gelsin. Birinin zoruyla örmeye kalkarsanız yapamazsınız. İçinizde yoksa yapamazsınız. Bakın, arkadan ördükten sonra önde filo olan diğer birinci ilmeklerim kaldı. Bazı tariflerde mesela bebek öreriz, düz öreriz. Daha sonra bu kısma ayrı farklı bir iple hemen göstereyim. Şöyle beyaz ipimi elime alayım. Elbise olur mesela. Etek kısmıdır. Kollarda kol kısmı oluyor. Hemen şöyle şuradan takayım. Bakın. Buradan daha sonra bebek bittikten sonra da elbisesini örersiniz. Hemen şöyle, kusura bakmayın. Bakın. Bir sonrakine geçeyim. Yani bu kadar basit. Olayımız sık iğne. Olayımız tarif. Tariflerde Facebook'ta, Pinterest'te bir sürü ücretsiz tarif var. Ücretlileri için bir şey diyemem. Onları da yani yayan arkadaşlar var ama ben tavsiye etmiyorum. Çünkü o yapan kişi bir emek harcıyor. Çünkü çok zor gerçekten, direkt bir tarif yapmıyorlar. Sök, yap, yaz, boz. Ücretsizleri var arkadaşlar. Çok da güzel. Belli bir süre sonra sizler de kendiniz üreteceksiniz zaten. Değiştireceksiniz kafasını veya başka bir şeyini. Bakın şu şekilde. Umarım anlatabilmişimdir sizlere. Yavaş anlatmaya çalıştım. Daha sonra bu ortadakini ilk başta iyice sıkın arkadaşlar. Birkaç sıra yaptıktan sonra bu ipi ve bağlayın. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Sizlere anlatmamı istediğiniz farklı şeyler varsa yorum kısmında belirtirseniz veyahut Instagram'dan bana yazarsanız çok mutlu olurum. Severek anlatırım. Şu birkaç gün biraz rahatsızım, onun için uzun şeyler öremiyorum. Benden de amigurumi isteyen arkadaşlarım vardı. Seve seve yaparım dedim. Ve sizlere amigurumi anlatmak istedim. Merak ettikleriniz varsa Instagram'dan da yazarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.